SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Ayvalık'ta gece saatlerinde çöplük alanda çıkan yangına Ayvalık Belediyesi itfaiye ekiplerinin yanı sıra Altınova ve Küçükköy Belediyesi ekipleriyle Ayvalık Orman Bölge Şefliği ekipleri de müdahale etti. Ayvalık Orman Bölge Şefi Osman Bayrak, gece başlayan yangının yoğun müdahaleler sonrasında sabaha karşı söndürüldüğünü ama sabah saatlerinde yeniden alevlendiğini belirtti.
Gece saatlerinde ekibimizle, belediye çalışanlarla beraber yangın kontrol altına alındı ama sabah saatlerinde tekrar patlak verdi. Çevreye sıçrama tehlikesi vardı. Bütün ekipler, belediye çalışanların hepsi burada makinelerle beraber. Ondan sonra biz de kendimiz de iştirak ettik. Dumanın yoğunluğu, rüzgarın şiddeti olması nedeniyle yangının geniş alana sıçraması tehlikesi olması sebebiyle Edremit merkezden helikopter istedik. Helikopter 5 sorti attı. Şu anda yangın kontrol altına alındı, makineler çalışılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Metan gazı sebebiyle çıktığı tahmin edilen çöplük yangını itfaiye ekiplerinin yoğun çabalarıyla söndürüldü. Bandırma'da da belediyeye ait çöplük alanda yangın çıktı.
Yakına girelim. Burada bir şey yok.
Çöp depolama sahasında metan gazı sıkışması nedeniyle başlayan yangın şehir merkezinden görülünce Ay Yıldız Tepe mahallesinde yaşayan vatandaşlarla çöplükte çöp toplama ayıklama işiyle uğraşan işçiler itfaiyeye haber verdi.
Tepenin altı yanıyor. Duman ta Bandırma'dan bile görünüyor. Çok her tarafı duman sarmış.
Vatandaşlar çöp depolama sahasında vahşi depolamadan bir an önce vazgeçilerek katı atık depolama sistemine geçilmesini istediler.
Nereden bakarsan 10 hektarlık bir yerdir. Altı şu gördüğün bandırmadır. Üstü Edincik'tir. Bu alt kısımdan ateş tutuşurdu. Bütün çevreyi ateşe aldı.
Ören sahilindeki Bergaztepe mevkiinde ise yazlıkların yakınında ot yangını çıktı. Yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyürken Burhaniye İtfaiyesi iki arazözle yangına müdahale etti.
Yazlıkların duvarına kadar ilerleyen yangın itfaiyenin kısa sürede müdahalesiyle söndürülürken yaklaşık 5 dekarlık alan tahrip oldu. Yangının tepede içki içen vatandaşların söndürmeden attıkları sigaradan çıkmış olabileceği açıklandı. Bergaztepe'deki vatandaşlar da bu duruma tepki gösterdi.
Burası Ören'in en güzel yeri. Güneşin en güzel battığı yer. Buraya maalesef sarhoşlar, narkomanlar, aşıklar geliyor. Biraz önce de orada iki tane ihtiyar yaşta iki tane adam içki içiyordu. Nereden çıktı yangın? Ben de burada çit çakıyordum. Çitlerimi çakıyordum. Yani burayı korunmuyor. Yıllardan beri korunmuyor burası. Bıktık artık ya.